dans yapacağız hadi hep beraber başlayalım <laughs>

Teşekkür ederiz Mira. Efendim görüşürüz. bir daha söyle. Abone olmayı, bildirimi açmayı unutmayın. Görüşürüz. Aynı zamanda beğensinler değil mi videoyu? <laughs> Yoksa yeni videolar da gelir. Evet. Güle güle. Arkadaşlar şimdi sizle bale dansı yapacağız. Hadi hep beraber başlayalım. thank you Tebrikler Miray, Görüşürüz çok güzeldi. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Güle güle. güle, güle.